Ne oldu söyle, ne olduğunu söyle. Nasıl kalmış be? Bak geliyor. Meşhur o internet fenomeni sen de internet fenomenisin değil mi abi? He? Cenk abi, çiğ köfteci Ali Usta da sırada. Al iki tane yaptırsın. Göver ver Cenk abi'nin iki tane yaptırsın. Oğlum Yasin'in ya de ya? ya var. Yasin'in omuzunda var. Ya var. Evet. Ya, var. İçine sır salata koydu. İçine sır salata koydu tamam mı? Salatadan başka bir şey koymadı. Bir şey koymadı. Güzel salatası. Güzel güzel oluyor. Şey. Bu adam ayrılır. Bu adam ayrılır. Şey de... Bu adam ayrılır. Bu adam de Bu adam öptes edin yani. Cenk abi. Şimdi Cenk abi bağıracak. <gülüyor> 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 i̇ki tane, iki tane alsan yeter. Birini sen ye, biri biz diyorsun. İki tane al abi. Ben hemen Fenerbahçe mi? Senin gibi ünlü. Fenerbahçe. Herkes bağırıyor. Korku, <laughs> s s s Korku. <laughs> salata mı? He sırf salata. Cenk abi. O soruyor zaten. 2 tane abi. 2 dirim abi. 15 verdik oğlum adam. Parası vermiyor? 3 lira alacaksın abi. Veriyor oğlum. Ben Ben de koyacak adama ver canını. Abi şimdi geçiyorsan kendini sarıyorsun. Beceremez. Beceremez. Tolba tutsana Çakır oğlum. Torbayı ver abi elindeki. Onu değil öbürünü. Ben. Ha ver o torbayı. Ben. Tamamdır. Bekle şimdi sana ciğer köfte verecek içine koyar. Aa ben de YouTube'dan indirdim. Orada adam zangı Ben de

يا <applause> انا <applause> <applause> Seni görmeye geldik acısız Maşallah Taksi birisicek evet. Ne istiyorsun abi acısız acısız Acı.